Gündemde Neler Var kanalının değerli takipçileri, hepinize merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, önerimizin açılması için videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Kıymetli dostlar, bölge karıştı, İran İHA'sı düşürüldü. Afganistan'ın kuzeyinde ilerleyişini devam ettiren Taliban'ın ele geçirdiği vilayet merkezlerinin sayısı artarken çatışma ortamı ülkeyi tam anlamıyla bir çıkmaza dönüştürüyor. Gidişat o kadar kötü, istihbarat servisleri Kabil'in yakınlarında düşebileceğini söylüyor. Öte yandan Taliban güçleri Afganistan'ın batısında yer alan Ferah'ta İran yapımı bir İHA düşürdü. Taliban güçleri insansız hava aracının görüntüsünü paylaştı. İHA'nın İran yapımı olduğu açıkça görülüyor. Değerli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Bir saat sonra yeni haberimizde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.